Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yarın Brawl Stars'ta çok güzel ücretsiz ödüller kazanabileceğimiz bir etkinlik geliyor. Etkinliğin Türkiye saatiyle yarın saat 13'te, yani öğleden sonra 1'de gelmesi planlanıyor. Tabii ki saat vesaire son anda değişebilir ama etkinlik yarın geliyor. Etkinliğin adı Throwers Challenge, yani atıcı mücadelesi, atıcı etkinliği gibi bir ismi var. Toplamda 10 tane maç yapacağız. 5 tane harita var arkadaşlar. Yani her haritada 2 galibiyet almamız lazım. Ve ödüllerin içerisinde jetonlar, kutular, altınlar vesaire var ama 2 tane de animasyonlu rozet var ve bu animasyonlu rozetler gerçekten çok güzel ve bütün karakterlerde kullanılabilen genel rozetler. Şu anda Supercell'in test hesabındayım arkadaşlar ve rozetleri göstermek istedim. Bakın birinci rozet şu. Şu şekilde gerçekten çok güzel, yani animasyonlu rozetleri bu kadar fazla ben normalde beğenmem. Hatta bu etkinliğin videosunu çekme sebebim buradaki animasyonlu rozetlerdir. Bir diğeri de şu. Abi gerçekten rozetler inanılmaz ve dediğim gibi bu rozetler bütün karakterlerde kullanılabiliyor. Tek bir karakterde değil. Şimdi bu etkinliği kazanabilmek için hangi haritalar var? Bu haritalarda hangi komplarla, yani hangi karakterlerle oynamalıyız, bundan bahsedeceğim. Ama özellikle bu etkinliği kazanmak istiyorsanız, ki istiyorsunuzdur muhtemelen, bir takımla girin arkadaşlar mutlaka. Eğer takımınız yoksa açıklama kısmındaki Discord üzerinde Oyun Sohbet diye bir kanal var. Etkinlik saatinde siz de Discord'daki Oyun Sohbet kanalına gelip mümkünse random girmeyin, yani başka oyuncularla girmeyin arkadaşlar, kazanma ihtimaliniz çok çok düşer. İlk haritamız temizlik modunda olacak ve kamp alanı. Bunu oyunun içerisinde dostluk savaşında gösteremediğim için mecburen Brawlify üzerinden gösteriyorum. Harita bu şekilde arkadaşlar ve bu harita içerisinde alınabilecek en iyi takımlara baktığımız zaman Tick var, Eve var. Eve çok güçlü zaten biliyorsunuz. Yine Albay Ruffs alınmış, Brock, Gene, Leon vesaire. Biz şimdi bunlara değil de esas şuradan kazanma oranı ve kullanım oranı diye iki tane bölüm var. Kullanım oranına tıklamanız çok daha burada mantıklı oluyor. Siz de hani hangi haritada ne ile kasabilirim diye düşünürseniz buradan yapabilirsiniz. En çok kazanma oranı olan en iyidir diye bir şey yok. Çünkü adam bir ya da iki tane maça girmiş, ikisinde kazanmış mesela, %100 görünebiliyor. O yüzden kullanım oranına göre sıralıyoruz ve gördüğünüz gibi burası zaten bir atıcı map'i belli. Çok fazla duvar, çok engel var. O yüzden en çok alınan karakterler de Tick, Dynamike gibi karakterler arkadaşlar. Zaten Janet şu an inanılmaz güçlü. Eğer Janet'ınız varsa bence onu deneyebilirsiniz. Ya da Tick, Dynamike, Sprout, bakın hep zaten gördüğünüz gibi atıcı karakterler. Atıcılardan birisini alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu ilk iki maç olacağı için en kolay maçlar olacak. Çok kolay bir şekilde bu maçları alabileceğinizi düşünüyorum. Yine Brock var, Rico var. İyi oynuyorsanız Mortis olabiliyor. İşte Byron, Piper vesaire gibi karakterler de alınabiliyor ama özellikle atıcılarla burada işi bitirebilirsiniz. Yine Eve karakterini de deneyebilirsiniz. Eve de inanılmaz güçlü. Ve ikinci haritamıza geldik. Sıcak bölge ayrım haritası. Bu kısmına geçmeden önce Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Yemek Sepeti'nde benim en çok kullandığım ve çok hızlı bir şekilde sipariş oluşturmanızı yarayan bir yöntem göstereceğim.
Yeni arayüzde sol üstte 3 tane çizgi var. 3 çizgiye tıkladığınız zaman önceki siparişlerim diye bir bölüm var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve önceki siparişlerinizi görebiliyorsunuz. Daha sonra mesela vermiş olduğunuz herhangi bir siparişin üzerinde siparişi tekrarla butonu görebilirsiniz. Özellikle son siparişlerinizde bu çok faydalı oluyor. Siparişi tekrarla butonuna bastığınız zaman direkt olarak önceki siparişin aynısını sepete ekle diyerek aynı siparişi oluşturabiliyorsunuz. Ve sonra da sepeti onaylayıp anında sipariş verebiliyorsunuz. Bu şöyle faydalı oluyor. Mesela ben genellikle sabahları belli bir yerden hep aynı şeyi söylüyorum ve siparişi tekrarlayıp saniyeler içerisinde siparişimi oluşturabiliyorum. Siz de Yemek Sepeti'nden sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında Yemek Sepeti'nin bize özel sağladığı linke tıklayabilir ve çok hızlı bir şekilde 7 gün 24 saat siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim ve hemen videomuza dönelim. İkinci haritamız ayrım haritası arkadaşlar ve ayrım haritasında en çok kullanılan karakter Rico. Burada daha önce oynadıysanız bilirsiniz zaten, duvardan sektirip bir tarafı direkt olarak tek başınıza iki kişiyi bile alabiliyorsunuz. Onun dışında yine Dynamike ve Tick gibi atıcılar çok fazla kullanılıyor haliyle. Yine atıcıları counterladığı için Surge çok fazla kullanılıyor. Surge ile çünkü atıcıları çok kolay eritebiliyorsunuz. Yine Rico'yu eritebiliyorsunuz. Onun dışında Barley, Frank, Gale gibi karakterler de buranın en çok kullanılan ve en çok kazanma oranına sahip karakterlerden. Bu haritada eğer sol tarafa gidecekseniz bu arada hız eşyasını da alabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle bakın şu eşya var ya, sağlık eşyası, bunu mutlaka bütün karakterlerde bence kullanın. Turnuvalarda genellikle bu kullanılıyor. Çalılı haritalarda bunun yanına bir de hız alınıyor. Yani şu an ekranda görmüş olduğunuz eşyalar kullanılıyor. Yani şu sağlık eşyası şu an inanılmaz güçlü çünkü hani geriye gidiyorsunuz ve iyileşiyorsunuz ya. O iyileşme süresini inanılmaz kısaltıyor. Normal kupa kasarken falan da kullanın. Ve ben burada ikinci eşya olarak da mesela hızı seçtim diyelim ve sıcak bölge ayrımda Rico ile hemen bir kısa göstereyim. Ben burada sol tarafa doğru gitmeliyim çünkü çalının içerisinden şu şekilde gideceğim. Şuradan duvardan sektiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şekilde sektirdiğiniz zaman zaten yani adamın yaklaşma şansı çok fazla olmuyor size. Adam size vuramadan siz onu alıyorsunuz. Böyle gelirse zaten rahat bir şekilde patlatıyorsunuz. Ondan sonra da içeriye giriyorsunuz. Yani Rico'yla şöyle güzel bir şekilde duvarlardan eğer şey yaparsanız, tabi diğer arkadaşlar bot olduğu için biraz saçmalayabiliyorlar ama sorun yok. Şöyle şuradan mesela hemen vurabiliriz onu. Tabi şu an oradan iki kişi geldi. Bak mesela bir tane ulti attım. Ve bir ulti daha atayım. Evet, ikisini birden aldım arkadaşlar. Yani ben de öldüm ama sonuçta ikisini birden aldım. Özellikle mesela Rico ile oynarsanız sol taraftan giderseniz orada iki kişi bile olsa karşınızda burada olduğu gibi kolaylıkla alabilirsiniz. Üçüncü haritamız da oyunun içerisinde Dostluk Savaşı bölümünde yok arkadaşlar. Sanırım eklenmemiş. O yüzden bunu da yine Brawlify'dan bakacağız. Yine bu da soygun map'i ve çift çitler isminde bir harita. Ekranda görmüş olduğunuz gibi inanılmaz fazla engel olan bir harita. Bu harita yeni haritalardan bir tanesi arkadaşlar. O yüzden Brawlify üzerinde de önerilen herhangi bir karakter yok ama zaten ne alınacağını aslında tahmin etmişsinizdir.
Atıcı karakterlerle burada çok kolay bir şekilde iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında Colt, Brock gibi yine duvarı kıran karakterler alırsanız burada da karşıdaki atıcıları counterlamak için çok çok iyi. Yine dediğim gibi Janet, Eve bunlar zaten şu anda hani çok güçlü karakterler. Muhtemelen nerf yemesi gereken karakterler olduğu için bunları kullanabilirsiniz. Eğer Bonnie'niz falan varsa yine Bonnie'yi kullanabilirsiniz. Ama özellikle atıcı karakterlerden bir Dynamike mesela çok çok iyi olabilir. Çünkü Dynamike bir de hani ultisiyle falan da kasaya vurabiliyor. O yüzden bir tane atıcı en azından, hatta belki iki tane atıcıyla oynayabilirsiniz. Burada uzak durmanız gereken karakter tipi aslında nişancılar arkadaşlar. Çünkü ortası falan yani gördüğünüz gibi bütün her yer zaten duvar. Burada nişancıyla çok bir şey yapamazsınız. Onun dışında tank, yarı tank karakterler, Edgar gibi karakterler ya da işte atıcı karakterler bütün hepsi iş yapar. Ama dediğim gibi map'e baktığımız zaman ilk olarak alınması gereken karakter tabii ki de atıcı ve özellikle Dynamike çok fazla hasar verdiği için bence bir tane iyi oynayan bir Dynamike'ınız varsa mutlaka alın. Dördüncü haritamıza geldik arkadaşlar. Yani 7 ve 8. galibiyeti alacağımız haritalar. Aynen doğru hesapladım. Bu da dinlenme alanı isminde bir elmas kapmaca haritası olacak. Burası da elmas kapmaca olduğu için hani böyle zaten nişancıya çok uygun bir harita değil. Aynı zamanda hani böyle biraz daha tank, yani o elmasları toplayabilecek, yani tank demeyeyim ama yarı tank, böyle Bo gibi falan karakterler çok daha fazla tercih ediliyor. Şimdi söyleyeceğim zaten. Buranın mesela en iyi takımları işte Colt, Brock, Dynamike falan gibi üçlüler. Yine Spike çok fazla kullanılıyor. Rico çok fazla kullanılıyor. Elmas kapmacanın vazgeçilmezi Gene kullanabilirsiniz ama iyi oynuyorsanız, çünkü ultinizi boşa atmamanız gerekiyor. Gene'le çok zor dolduruyorsunuz zaten ultiyi, bir de boşa atarsanız bütün her şey boşa gitmiş oluyor. Yine tabii ki Tara ile birlikte Sandy'yi de alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şu orta taraftaki alanda Sandy ile ve Tara ile bütün hepsini toplayabiliyorsunuz. Yine Tick, Bo, Janet ya da işte Poco Byron gibi healer'lar, yani iyileştiren karakterler de seçilebiliyor. Bonnie'yi tabii ki tercih edebilirsiniz ama buranın en çok tercih edilen karakteri Mortis arkadaşlar. Ama Mortis çok çok riskli. O yüzden hani çok iyi bir Mortis oyuncunuz varsa alın ama bence riske etmeyin. Ve geldik 5. ama son haritamıza arkadaşlar. Bu 9 ve 10. galibiyeti almamız gereken en zor bölüm olacak mücadelenin. Orta yol haritasında yine mecburen Brawlify'dan göstereceğim çünkü dostluk savaşı içerisinde yok. Burası da yine ağırlıklı tahmin edebileceğiniz gibi atıcı map'i arkadaşlar. Zaten şu sol taraf ve sağ tarafta direkt olarak atıcıların orada durabileceği yerler var. Gerçekten çok çok güzel yerler. Ama burada atıcı map'i dediğim yerleri biraz önce söyledim ama tekrar altını çizeyim. Brock, Colt gibi duvarları direkt olarak kıran karakterlerle bütün işi de bozabilirsiniz. Yani mesela bir tane atıcı map'inde hiç atıcı almayıp bir tane Brock, bir tane Colt, yanında da bir tane daha nişancı alıp bütün duvarları yok ettikten sonra patır patır bütün hepsini indirebilirsiniz. O da bir strateji. Ama burası da bir atıcı map'i, yani şuradaki bölümlerden atıcı ile çok rahat bir şekilde karşı tarafa vurabiliyorsunuz. O yüzden atıcı alabilirsiniz. Zaten şuradan en iyi takımlara baktığımız zaman atıcıları da yine görebiliyoruz. Burada işte Tick'i görebiliyoruz, Sprout'u görebiliyoruz. Yine şurada Dynamike var ve kullanım oranına göre baktığımız zaman da en çok Dynamike kullanılmış, sonra Tick kullanılmış, sonra Grom kullanılmış.
Grom da bu arada çok iyi atıcılardan biri olarak sayabiliriz. Ve bakın söylediğim gibi Brock karakteri arkadaşlar. Brock çünkü duvarı falan yıkıyor. Bir de ultisiyle bütün duvarları yıkabiliyorsunuz. O yüzden bir tane Brock da burada iyi olabiliyor. Yine Mortis iyi oynuyorsanız Mortis olabilir. Edgar olabilir arkadaşlar. Edgar çok çok iyi. Çünkü atıcı maplerinde özellikle siz Edgar alırsanız karşı taraftaki atıcıları da çok kolay bir şekilde patlatabiliyorsunuz. Yine Surge, Colt, Fang ya da işte Byron, Belle, Bo gibi karakterleri de tercih edebiliyorsunuz. Burada benim size tavsiyem arkadaşlar en az riske ulaşabilmek için bir tane atıcı almanızı, iki tane de yanına bir tane sağlam karakter, bir tane de böyle orta. Mesela bakın şu takım güzel görünüyor bence. Bo, Tara ve yanına da bir tane atıcı. Mesela Tick ya da işte Sprout ya da artık Dynamike, hangisini seviyorsanız bence bir tane atıcı, iki tane de işte böyle Tara, Bo falan tadında bir şeyler alabilirsiniz. Bu arada şurada mouse'ları görüyorsunuz. Niye bu mouse'ları görüyorsunuz? Çünkü şöyle bir tane mouse aldım arkadaşlar. Bunun kutu açılımını falan yapmadım ama şöyle size göstermiş olayım. Bu Logitech'in bir mouse'u, modelini şu anda hatırlamıyorum. Altında yazıyor muydu? Logitech Pro Superlight diye bir mouse abi. Mouse sadece 60 gram falan, yani bu arada reklam falan <laughs> değil tabii, sponsorlu bir içerik değil arkadaşlar. Ben zaten Logitech kullanıyordum mouse'da da. Şöyle bir şey ama 60 gram, yani normalde bir mouse böyle 100-120 gram falan oluyor. 60 gram inanılmaz hafif ve gerçekten çok rahat ve kablosuz, çok hoşuma giden bir mouse. O yüzden görüyorsunuz şurada reklamı görünce aklıma geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hepinize başarılar diliyorum. Umarım hem rozetleri hem de ödülleri kazanabilirsiniz. Şu anda ekranda katıl butonu üyelerimizi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda Oyun Gizemleri ikinci kanalımızdaki son videomuza göz atabilirsiniz ve o kanala da abone olup destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.